Herkese merhabalar, Taklitman T V kanalına hoş geldiniz. Uzun zamandan beri yoktum. Ee, belli bir rahatsızlık geçirdim. Hastaydım. Sesim daha kendine yeni yeni geliyor. Instagram'dan takip edenler bilir arkadaşlar. O yüzden e, video çekemedim çok uzun zamandır. Belki üç ay, yedi üç ay, üç yüz günü geçti. Ee, artık geri döndük. Çok güzel bir şaka hazırladım size. Küfürbaz Haydo sesiyle gerçekten bana gelen bir telefon faturasına karşı geliyorum. Çünkü bin beş yüz lira. Videonun detaylarını şimdi göreceksiniz. Sizden ricam gelişimin şerefine videoya like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu videoya sizden çok güzel bir like sayısı bekliyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdi direkt şakamıza başlayalım. İyi seyirler.
Merhabalar, ben müşteri hizmetlerinden Zeynep. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum hanımefendi.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Ya benim bu fatura iki yüz elli T L gelmesi gerekirken bin beş yüz yetmiş dokuz lira gelmiş. Bunun için aramıştım da acaba niye böyle oldu diye.
Sistemden bir kontrol sağlamam gerekiyor. Biraz bekleteceğim size.
Tamam, bekleyelim biz.
Ad güvenliğiniz açısından ad soyad alabilir miyim acaba?
Mehmet Dindar olarak kayıtlı orada. Mehmet Dindar.
Tamamdır. Biraz bekleteceğim. Şu an kontrol sağlıyorum.
Tamam, bekliyoruz zaten. <laughs> Bir aydır bekliyoruz.
Ee, Mehmet Bey, annenizin kızlık soyadının ilk ve son hanesini rica edebilir miyim?
Niye soruyorsunuz? Ne yapacaksınız sen hemen kızı soyadını?
Ee, sizin güvenliğiniz açısından.
Benim güvenliğimin açısından hemen kızı soyadına mı bağlı hanımefendi?
Mehmet Bey, burada e, bir takım sorular alıyor. Bunlardan biri de bu. O yüzden rica ediyorum. Zaten hepsini değil, ilk ve son hanesini.
Ya şimdi olmaz söyleyeyim ben. Hak güvenliği açısından onu söylersem benim bütün banka bilgilerimi alabilirsiniz diye tahmin ettim de güvenemedim pek, o yüzden dedim. Başka bir soru yok mu orada?
Mehmet Bey, zaten sistemimizde bu kayıtlı. Yani hani olmayan bir bilgiyi istemiyorum sizden.
Tamam.
Yoksa bilgilerinize bakamayacağım burada. Yani size yardımcı olamayacağım.
Tamam o zaman o şey yapalım biz. E, neydi lan ben? Hadi bak, bir saniye bekleteceğim. Hep siz bekletiyorsunuz, bir de ben bekleteceğim.
Tabii bekliyorum.
Veriyorum. Ee, ilk harfi K, son harfi N. Niğde'nin N'si.
İyi de neyse. Tamamdır.
Evet.
Ee, sisteme giriş sağladım Mehmet Bey. Şimdi bakıyorum. Tarifiniz.
Ya böyle tarif olmaz. Beni aradılar. Taahhüt ettirdiler iki yüz elli altı T L ödeyeceksiniz. yirmi gigabayt internet diye. <laughs> Ama böyle olmaz yani. Ben bin beş yüz yetmiş dokuz lira böyle para yok yani. <laughs> Nasıl ödeyeceğiz hanımefendi?
Mehmet Bey, beş Nisan'da faturanız kesilmiş.
Evet.
Ek paket almışsınız, internet paketi talebinde bulunduğunuz için. Yani bu internet kullanımınızın üzerine çıkmışsınız Mehmet Bey. O sebeple daha fazla çıkmış fatura.
Ben anladım hanımefendi de yani ben ne almışım o bin iki yüz elli, bin iki yüz elli liralık internet mi almışım ben? Niye öyle bir şey olmuş yani, ben arkası vergisi mi var benimden yani, böyle olmaz ki.
Ee, iki kere e, on gün arayla bakıyorum bir saniye. İnternet, evet evet ek paket internet paketi almışsınız. Bir ay içinde iki kere almışsınız. O yüzden yani bizden kaynaklı bir problem yok.
Ya şimdi tamam da benim internet faturam bin kaç, bin iki yüz elli lira, iki yüz lira, elli T L'de oradan. Yani böyle bir saçmalık olabilir mi? Ben ya benim param yoksa ödeyemezsem ne olacak?
Ama ek paket talebinde siz bulunuyorsunuz. Bunu biz size vermiyoruz.
Şimdi
Siz kendiniz talepte bulunduğunuz için e, bu şekilde olmuş. Ve kullanmışsınız da bu arada. Siz fark etmediniz mi? Normalde internetin üzerine çıkılmış bu ay. Yani daha önce kullanımlarınızın üzerinde kullanım sağlamışsınız.
Geldi, dur videonun sonunu anlatacağım. Arkadaşlar videoyu izleyin, sonunu anlatacağım bir dakika.
Yani bizden kaynaklı bir problem yok size. Hani bu şekilde yardım edebilirim. Sadece sebebini söyleyebilirim. Hani bizden kaynaklı bir problem olsaydı tarifenizin üzerine çıkmanızda.
ya hanımefendi şimdi bak.
O zaten sizin talebiniz doğrultusunda bu şekilde olmuş Mehmet Bey.
Ya hanımefendi bak. Bunun talebi falan ben normalde arayıp sormam böyle şeyler için ama şimdi yani bu ödenecek bir tutar değil, bin beş yüz liraya. Doğalgaz faturası ödüyorum ben. <laughs> Benim hanım duysa beni keser.
Anlıyorum, haklısınız ama e, yani benim şu anda yapabileceğim bir şey yok. Bir dahaki ay zaten böyle olmayacak. Siz e, normal tarifeniz üzerinden ücretlendireceksiniz.
Ek paket.
Ama herhangi bir ek paket aldığınızda bunu her ay yaşarsınız. Yani e, ekstra paketlerde ücret tabii ki artıyor. Orada miktarı da gözüküyor zaten.
Ya ek paketlere falan iptal edelim ya. Ben bu yeğenlerim neler almış herhalde, ben ek paket falan almadım mı böyle bir şey. <laughs> Görme.
E, onu da bir kontrol edeyim, kaç aylık talepte bulunmuşsunuz.
Ya ben
Evet, sorun yok. Bir aylıkmış zaten Mehmet Bey. Yani bir dahaki ay, sonraki aylar vesaire eklenmeyecek. Sadece bir aylık talepte bulunduğunuz için bu ay bu, bu şekilde olacak ödemeniz. Daha sonra böyle bir sorunla karşılaşmazsınız.
ya bayan, <laughs> şimdi bayan dedim ama kusura bakmayın. Şimdi benim yeğen küçük şey, o bir tane şey var, Kırmızı Balık diye bir <laughs> çizgi film var. Onu seyredip seyredip duruyor. Evi internetine kesildi. O yüzden ben çocuğa vermiştim. Şimdi yani benim almadığım bir şey için bunu çocuğun annesine falan mı şey yapsak acaba? Ondan mı talep etseniz?
E, Mehmet Bey, yani o size ilgilendirecek bir şey. Sizin kişisel probleminiz oluyor. Nasıl ödemeniz gerektiğiyle alakalı.
Ya
Bu şekilde farklı bir konu var mıydı yardımcı olabileceğim? Ee, sebebi bu. Yani siz sordunuz bana neden yüksek geldi diye. Ek paket almanız sebebiyle bu şekilde olmuş. Farklı bir problem var mı yardımcı olabileceğim?
ya farklı problem. Ya bunun nasıl farklı olacak yani, ben o zaman bunu ödeyeceğim. Ödemezsem kapanacak, doğru mu?
Evet, hattınız kesilecek maalesef.
Ben de bundan sonra ilk etapta yardımcı olmadığınız için ben diğer operatörlere geçeceğim.
O da sizin tercihiniz beyefendi.
Bundan sonra tamam. Siz bilirsiniz. Yeni bir müşteri kaybettiniz. Öyle olsun.
İyi günler dilerim. Hoşça kalın.
Sağ olun, hoşça kalın.
Şimdi <laughs> işin aslı şu arkadaşlar, aslında neden böyle bir şey yaptım? Gerçekten bu fatura bana geldi ve bu fatura iyi aynı böyle sorgulayacaktım. Dedim ki bunu ben bir videoyu çevireyim, haydo olarak arayayım. Yani kötü bir şey yapmadım. İşlemden alıkoy, alı da koymadım. Sonuç olarak aynı şekilde e, onlara bir şey yaptım. Yani çok fazla geldi ya, bin beş yüz lira fatura mı olur? Neyse şimdi videonun sonunda Göstereceğim demiştim. Şimdi o kısma geçelim. Orayı bir seyredin. Ben heyecanlandım. Sizi de e, seyrettireyim. Bu arada videoyu bir like atın. Çok sevinirim like atarsanız. Şimdi o kısma bir gelelim. Arkadaşlar videonun başında gelen mesajda heyecanlanmıştım. Sebebi şu. Bitcoin'im vardı. Boşa durmasını istemedim. Güvenilir bir platform bakıyordum. Paramın değer kazanabileceği. Arkadaşımın üç yıldır kullandığı Caktify ile tanıştım. Kenarda duracağına param değer kazansın istedim. Niye kenarda dursun? Niye boşu boşuna değer kazanmasın? Olduğu yerde dursun istemedim açıkçası. Bir yıla yakındır Caktify'ı kullanıyorum arkadaşlar. on iki saatte bir ödül geliyor. Yani her on iki saatte bir paranız değer kazanıyor kısacası. Caktify'ın en güzel yanı şeffaf olması. Blok zinciri üzerinden takip edilmesi. Ayrıca B T C, E T H, D A S H, Matic, U S D T ve U S D D C ile pasif gelir elde etme imkanı şu anda yaklaşık yüzde beş A P Y on iki saatte bir hesaba yansıyor ve kilitleme süresi yok. Kilitlememesi çok iyi bir şey benim için ve opsiyonel daha yüksek A P Y'ler için diğer ürünlere de bakabilirsiniz siz de. Ben baktım, bayağı inceledim. DeFi Staking A P Y yüzde on iki kırk beş ve uzun vadeli düşünenler için potansiyeli olan bir proje. Uzun lafın kısası, Bitcoin'iniz varsa kenarda duracağına burada burada durmasın. Değerlendirmek istediğiniz bir yer arıyorsanız benim kullandığım Caktify'ı tercih edebilirsiniz. Size kalmış. Yatırım tavsiyesi değil bu. Ee, ani bir tepki verdim videonun başında. Neden böyle bir tepki verdiğim için. Malum günümüzde ek gelir ihtiyacı olan çok oluyor. Bunlardan biri de benim. Dün Bitcoin almıştım. Tam video esnasında da on iki saatte bir gelen ödülü, yani değer kazandığını görünce çok mutlu oldum. Şimdi az önce ondan dolayı da öyle bir tepki verdim. Bu arada videonun açıklama kısmına linki ekliyorum arkadaşlar. Oradan uygulamayı indirebilirsiniz. Android'de var, iOS'ta var, bilgisayar üzerinden var. Hepsine bakabilirsiniz. Ee, dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Bitcoin'iniz varsa kenarda köşede buradan kullanabilirsiniz. Bunu da size bahsetmek istedim. Ee, videoyu umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar uzun zamandan beri yoktuk, artık e, geri döndük. Dediler ki kral öldü, şimdi yazsınlar kral geri döndü. Diğer videolarda görüşelim. Sesim hasta oldum, bir aya yakın oldu. Yeni yeni toparlıyorum. Instagram'dan yazanlara, mail atanlara, arayan soranlara sonsuz şükranlarımı iletiyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Esen ve mutlu kalın. Hoşça kalın. Bay bay.